Osman Korutürk, İstanbul Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, önümüzde Dışişleri Teşkilatı'nı baştan sona değiştirecek bir seri önerge görüyoruz. Bu Plan ve Bütçe Komisyonu'nun alt komisyonunda bu konuda konuştuk, uzun uzadıya izah ettik. Plan ve Bütçe Komisyonu alt komisyonu bu tasarıları, biraz önce gelen önerileri metinden çıkarttı. Daha sonra Plan ve Bütçe Komisyonu'nun genel komisyonuna gitti. Orada da çıktı. Burada bir kere daha geliyor. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'na giriş sınavı ile ilgili olarak getirilen değişikliğe benim bir itirazım yok. Hiç kimsenin itirazı olması beklenmez. Çünkü bu Dışişleri Bakanlığı'na girişin havuzunu açıyor. Sadece siyasal bilgiler, ekonomi, maliye, hukuk değil, mühendislik dahil, sosyal bilimlerde doktora yapmak veya master yapmak kaydıyla çok daha genişletiyor. Dünyanın her tarafında böyle böyle olmasında da fayda var. Ve dolayısıyla bu iyi bir e, öneri. Bu önerinin içerisinde zaten yapılan bir tek değişiklik, sınav tarihinde otuz beş yaşını doldurmuş olmak yerine sınavın yapıldığı yılın bir Ocağı'nda otuz beş yaşını doldurmuş olmak veya eğer yüksek lisansı varsa otuz yedi yaşında olmak şeklinde bir değişiklik getiriyor. Onda da bir itirazım yok. Ama hepiniz düşünmelisiniz. otuz yedi yaşında, otuz beş yaşında Dışişleri Bakanlığı'na giren bir memur kaç yaşında ne olur? Bu yaşlarda mesleğe girilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Onu ben anlayamıyorum. Çünkü Dışişleri Bakanlığı'na baktığınız zaman Dışişleri gerçek bir meslek teşkilatıdır. Giren önce aday meslek memuru olur. altı ay sonra adaylığı tasdik edilirse üçüncü katip, üç sene sonra ikinci katip, üç yıl sonra elçilik başkatibi, üç yıl sonra büyükelçilik başkatibi, ondan üç yıl sonra müsteşar, sonra büyükelçilik müsteşarı, askerdeki gibi çıkıyor. üç, üç, üç bunları koyduğunuz zaman otuz yedi yaşındaki adam yetmiş yaşında mı büyükelçi olacak? Böyle bir şey olabilir mi? Niye böyle yapılıyor? Kimin için yapılıyor? Bunu anlamış değilim. Askerde bazen eski zamanlarda kurallar gelirdi şahsa. Öyle bir tarif yapar ki boyu bir seksen olacak, İngilizce, Almanca bilecek, voleybol oynayacak, futbol oynayacak, güzel araba kullanacak. Bir kişiye diye yaparlar bunu. O bir kişinin arkasından iki üç kişi de çıkarsa herkes şaşırdı ne oluyor diye. Bu da aşağı yukarı herhalde öyle bir şey. otuz yedi yaşında birisi var anlaşılan. Onun buraya girmesi lazım. Yalnız dikkat edilmesi gereken şey bu değil. Dikkat edilmesi gereken şey devletin Düzenini bozmamak. Dışişleri Bakanlığı personelinin profilini çok kendinize uygun bulmayabilirsiniz. Öyle değil ama öyle düşünebilirsiniz. Dışişleri Bakanlığı'nın sınavı çok ciddi bir sınavdır. Kapalı yapılan bir sınavdır. Her yerden, her kökenden insan gelir girer, kazanan çalışır. Ama diyebilirsiniz ki ben kendi profilimde daha fazla kendi profilimde adam istiyorum. Bunun yolu da dışarıdan adam saplamak değil. Bunun yolu bakanlığa girişte bunu ona göre düzeltmek ama bakanlığın içerisinde bu mesleki eğitimden insanların geçmesi lazım. Eğer onlardan geçmezlerse dış politika çok ciddi bir konu ülkelerin varlığı için, kendi bölgesindeki yeri için onu bozmuş oluyoruz. Bunlara çok dikkat etmek lazım ama ne yazık ki o dikkati görmüyoruz. Dışişleri biraz lisan bilen, yurt dışında yaşamış olan herkesin yapabileceği bir şey zannediyor ama bu bir meslek eğitiminin içerisinden geçilen bir şey. Onun için bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu sınav tarihlerinin belirti, sınav tarihinde kaç yaşında olmanın belirtilmesine ciddi bir itiraz yok ama otuz yedi ve otuz beş yaşlarına gerçekten itiraz etmek lazım. Böyle bir şey olmaması, olmaması lazım. otuz beş yaşında mesleğe başlayan insan nerede ne iş görecek, nasıl meslek yapacak? Herhangi bir meslek siz biliyor musunuz? otuz beş yaşında başlayıp da yetmiş yaşında o mesleğin zirvesine ulaşmak zaten altmış beş yaşında emeklilik. Onun için bu yasaları yaparken bir parça daha ciddi olmak lazım. İleriye doğru neyi veriyor ona bakmak lazım. Ama öteki konularda, bizim önergemiz konusunda da, daha sonra getirilen yeni yasa konusunda da durum böyle değil. O konuları ayrıca konuşacağız ve o konularda bu düzenlemeler yapılacak olursa bunun yapacağı yıkımın altından niye hiçbir şekilde hiçbirimizin kalkamayacağını da sizlere sırası geldiği zaman o zaman anlatacağım. Bütçe ve Plan Komisyonu'nda olduğu gibi sizin reddetmenizi beklemiyorum. Yanlışlıktan da reddetmeyecek kadar uyanık görüyorum sizleri. Ama biraz sonra gene bunları konuşuruz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.